Edgar'ımı bin kupa yapıyorum. İkinci bölüm görüyorsunuz dokuz yüz doksan kupa son maçımız yani. Kazanma serim de olduğu için yani sekiz kupa alırsak artı iki geliyor, on oluyor yani. İkinci olursak sıkıntı yok arkadaşlar. bin kupa maçım. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık arkadaşlar. Başladık. Ee, şuraları saklanalım. Search, iki search, Piper bir mende dolu dolu maşallah. Şuraya saklandım ben. Ee, biraz bekleyelim. İnşallah birisi bizi görmez. Görürse yandık. Tamam, ben buraya kaçayım. Şurada birisi var, ateş ediyor. Edgar var. Hadi. Ben ikinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an saklanıyoruz. Yeşil bulut, yani zehir bulutu yaklaşıyor bize. Yani çok şey zor. Şu an saklanmaya çalışıyorum. <laughs> Şurada Edgar Search falan var, onlar biraz sıkıntı. Başka ultimiz var şu an. Sonra hiperimiz doluyor. Hiper dolarsa gideyim mi ya? Gelme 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 gelme. Oh, canı ikiydi, canı iki kaldı. İki yazıyordu üstünde. Search search. Hayır ya. Kaç kupa geliyor? Dört. Arkadaşlar son maçımız. Ş- şimdi gerçekten son maçımız oluyor. <laughs> Çok mutluyum arkadaşlar. Ben böyle strese girince konuşmayı unutuyorum. Biraz önce Edgar'la V C atıyorduk, konuşmayı unuttum. Hadi şuraya geçelim. İnternet. İnternet sıkıntı. Ee, şurada bir Edgar daha geliyor. Hmm, sesim gelmiyor olabilir, özür dilerim. Edgar yanımıza geliyor. Cordelius. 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 Ha, oyun çok kötü.
Hayır, hayır ya. Eksi yedi. Eksi yedik. İnternetim kasıyor ya. Deneme maçına girelim. Eğitim alanı. Kasıyor mu bir test edeyim internet. Bakayım. Kasıyor. Biz böyle maçı kazanamayız. Düzeldi sanki. Yok, bir dakika. Hadi. Kasıyor. Edgar da bayağı hasar veriyor. Hadi. Şunu öldürmek içimde kaldı. Atlattık. İçimde kalacaktı yoksa. Arkadaşlar. Ben başka odaya gideyim. Kasıyor mu yine bakalım sonra. Bin kupa yapacağım Edgar'ı. Çünkü son bir maç kaldı. Şu an başka odaya geldim. Bakayım burada kasıyor mu? Arkadaşlar şu an başka bir odadayım. Ee, bakalım kasıyor mu? Kasıyor ama sanki ondan daha iyi gibi. Tam tam maşallah diyelim. Kesintisi bitti maşallah. Kostümü yok ama ya. Bir tane kostüm falan çıksaydı bari Edgar'a. Yani ne çıkarsa iyi. Şu çıksa bile kullanırım yani.
Bu ne süper ender. Destansı. Tam başlayalım. İnşallah internet kasmaz. Kasm Ay söyleyemedim arkadaşlar. Kasmaz inşallah. Tam direkt çalı. Koşalım şöyle Edgar, Sotu, Leon falan. Çalılığa girdik. Tam artık kurtulduk. Tam şu an iyiyiz. Böyle ya. Tamam. Altı. Son bir maç. Dört kupa kaldı. Sadece dört kupa. Sadece dört. İlk iki. Üçüncü olarak ölsek gelir. Ben burada kalayım.
Şu anlık bir yok. İlk üçe kalmalıyız. Üçüncü olalım yeter. Şurada da yük var. Pek kaş var. Gelmez insan. İnşallah buraya. Gelme. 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 Tamam. <clears throat> Sesim kısık geldi herhalde. Ultisi var şu Shelly'nin. Gizemli kostüm bu arada. Şu an oyunda yok diye biliyorum. Hadi. İlk üçe kalmalıyız. İlk üç. Gelme kanka. Gelme. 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 Hayır. İlk altı eksi yiyeceğiz. Eksi iki. İyi. Ya kötü oldu bayağı ya. İnternet çok kastı ya. Sadece bir. Sadece <laughs> bak çıldıracağım sadece. Bir kere kazanmak lazım. Bir kere. İkinci olsak bile yetiyor bak. İkinci olsak bile yetiyor. Bir kere ikinci olayım. Bitti ya. Bitti bitti. İnanıyorum maşallah diyelim. Hadi hadi geç. Tamam. Ben burada biraz bekleyeyim. Hiperimiz dolar atlarız. Şimdiden dokuz kişi kaldı. İlk iki olmalı. Ben atlama lütfen. Ben yokum ki burada. Ben yokum. Ben yokum burada. Görmedin değil mi? Tamam. Aslında iyi. Kassana ya. Hayır ya. Bak çıldıracağım. Ben yapamıyorum ya. Yapamıyorum. İnternet kasıyor. İnternet kasıyor. Son kez defa deneyeceğim. Yine kaybedersek videoyu kapatacağım. Bin kupa olduğumu da short videosunda paylaşırım. Şu an Mecha Mortis geldi. Piper geldi. Kaçalım şuraya. Kaç kaç kaç. Hadi hadi hadi. İnşallah yaparız ya. Sadece ikinci olmam lazım. Sadece. Sadece ikinci olmam lazım. Ben yokum ki burada kanka. Ben yokum. Değil mi? Kanka ben yokum. Çıldıracağım. Ya arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Olmuyor. Bakın eksi sekiz yedik. Short videosu olarak paylaşacağım maalesef. Olmuyor arkadaşlar. Bay bay.